Trigeri takarken de kasnağın şu kertiği, trigerin çizgisi ve şuradaki noktaya üçü denk gelecek arkadaşlar. Bu altta da arkadaşlar aynı şekilde trigerin buradaki çizgisi kertik ve kasnağın kertiğine denk geliyor. Aynı şekilde altta denk gelecek. Bu şekilde trigeri takabilirsiniz. Gerginliğini de iyi ayarlayın.
Bu kadar da ne oldu mu?
Şu kadarcık yeterli. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.